Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni yaptığım koleksiyonumu göstereceğim. Bi- biliyorsunuz ki ben bir tane video attım. Belki daha görmemişsinizdir. Daha yeni attım. Arkasına bu videoyu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar yeni koleksiyon yaptım. Zaten diğer videomda anlatıyorum. Kedi koleksiyonu. Bir şey duyuracağım. Buraya bu yorumun altına istediğiniz kedileri atın. O kedileri çizeceğim. Arkadaşlar. Şimdi şöyle kedi paketlerimiz var.
Şey, ben Adil'e mesaj atacaktım da buradayım diye.
Kedi. Hepsinin üstünde kedi kedi yazıyor.
Ee, telefon çekmiyor. He, orman yolunda internet çekmiyor.
Ay ters oldu.
Gel. Tamam.
Ay şöyle bir şey. Kedi. bir, iki, üç, dört. dört tane var. Şu bir herhalde. Şu iki arkadaşlar. Şu üç, şu da dört. Öyle hatırlıyorum. Neyse. Şimdi ben şöyle defterimi açıyorum. Allah. Biliyorsunuz ki bunları yaptık.
Ee, şey, Yaya nerede?
Diğer videomda da gösterdim.
Yani babaanne.
Kedi, kedi paketi.
Gel gel.
dört. Böyle. Ben buradan en çok dördü ve üç. biri istiyorum. <laughs> dört ve bir çok tatlı. Şöyle dört ve biri istiyorum. Bir tane açalım hadi. Şimdi bir tane paketimizi açıyoruz. Seçiyorum. Bu. Bu çıktı. Bunu açalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Aa, bunun arkasında cırt cırtı yok. Bunların var ama. Hmm.
Adil doğru söylemiş. Başlarsam yine yaparlar demişti.
Bunu da yapsaymışım keşke.
Yani efendim.
Cırt cırt olmadığı için çok çok zor açılıyor.
Baba biz seni bu köyde istemiyoruz. Ha şu aşağıda seni bekleyen taksiye gidiyorsun. Doğru havaalanına. Yoksa bu nerede?
Aa, telefon düştü.
Filan kala. Kala tamam gidiyorum. Hemen gidiyorum ben.
Of, kamera.
Fünan Kalay. Sen gidiyorsun Muhsin'e haydi.
Niye?
Haydi.
Şunu açıp geliyorum.
Sağda gitti kız gidiyor işte. Ne ölmesi?
Evet, azıcığını açtım.
Ne ölmesi? Abi sen bana dedin ki, ha biz bu kızı buraya korkutup kaçırmaya getiriyoruz dedin.
Gözünüzü kapayın. Çok tatlı bir şey herhalde.
Öldüreceğimizi bir sen alıp getirir miydin onu?
Saçmalama abi. Birini köyde istememek başka.
Ha, dört yazıyor arkasında.
Birini öldürmek başka.
Yes, dördüncü gelmiş. Çok iyi tahmin ettim. <gasps> Çok tatlı. <laughs> Hiç tatlı değil.
Tamam.
Arkadaşlar dördüncü kedimiz çıktı.
Tamam.
Bu buraya.
Tamam.
Y P Ş T'mizi alıyoruz. Kısaltılmışı Y P Ş T. Yapıştırıcı. Yapıştırıcı. Bakın Y P yapış. Y P T I Bakın Y, Y, P, T, T, I, R, I. Yapış. Y, P, Y, P, I, T, I, R, I. Evet, yapıştırıcının kısaltılmış, çok uzun. Aynı T, B, M, M gibi. Ondan bile uzun. Evet, yapıştırıcımızı açalım. Açılmıyor. Açıl susam açıl. Açıldı. <laughs> Ağzımla açtım. Yapıştı. Şuna yapıştırıcı sürüp gel geliyorum. <laughs> Geldim. Alalım. Yum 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 miau. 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 Miau miau miau. Miau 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 miau. Cılın. Cılın. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar bu
Ben vurulmadım oğlum.
bu bakın bu yorumun altına hangi kedileri istiyorsanız yazın. Deyin ki dil çıkart. Mesela diyebilirsiniz dil çıkartan kedi, dil çıkartan kedi, sonra dil çıkartan kedi, şaşırmış kedi, kızgın kedi yazabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum. Kediler de sizleri seviyor. Bay bay.
Kesin bu vuruldu ya.